Güller arasına saklanmış Smokin. Gördüm seni. Gördüm. Oradasın. Oy yesinler. Oy yesinler. Smokin. Oy yesinler o Smokin'i. Bebek, bebek. Uş, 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 uş. Yavrucuğum benim. Kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Bebekler kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gelsin bebekler. Hı. Benim kızım. Tamam gel. Tamam kara bebek. Sen de gelme. Seninkini o tarafa veriyorum çünkü. Kara burnum burada yesin. Gel kara burnum gel. Tamam ona başka yerde ver. Al kara bebek sen burada ye. Hı. Gel kara burun. Gel kara burun. Gel kızım. Kara burun. Gel bebeğim. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Neredesin? Gel buraya gel. Al burada ye hadi. Hı. Hadi bakalım. Hı. Kıtır kıtır yesin benim kızım. Hı. Sen de orada yok madem kara bebeğim. Bebek, bebek. Hadi bakalım. Hadi bakalım yesin benim yavrucuğum. Hı. Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Hı. Oy yesin benim bebeğim. Yesin kıtır kıtır.